Merhaba arkadaşlar, Tarot Nurum Ruhum Şifam kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için niyet ediyorum bir açılım yapmaya. Hep birlikte bakacağız aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış. Genel bir hislerini, duygularını öğreneceğiz. Kalbinden, eyleminden geçenleri. Niyet ediyorum kendim için, sizler için, hepimiz için güzel, hem kolektife uyacak hem de ilahi kaynaktan alabileceğimiz en doğru cevaplarla yapılabilecek, en doğru bilgilerle yapacağım bir açılıma niyet ediyorum inşallah. Bütünün ve kolektifin hayrına olsun inşallah her şey. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Aklınızdaki kişilere bakalım. Zihin, kalp, bir de eylem olarak bakacağım. Zihin, kalp ya da eylem. Bakalım aklınızdaki kişiler yine ne durumdalar? Değişen enerjiler ne alemdeymiş? Hep birlikte bakalım. Bir tane yine hakikat sözcüğümüzden alalım. Bakalım zihni, kalbi, eylemi.
Bir de konuşsun bakalım. Zihni konuşsun, kalbi, eylemi konuşsun. Çünkü tek bir konuşma kartı aldığımızda hani tek bir şeyle mesela ne söylemek istediğini bazen anlamayabiliyoruz. Çünkü kişinin kalbi başka konuşur, zihni başka konuşur, eyleminde yapacağı şeyler başka türlü konuşur. Yani her şeyin bir dili vardır. O yüzden zihni için bir tane konuşturma kartı, kalbi için alıyorum, bir de eylemi için alacağım. Bir de bakalım ruh hali nasılmış, ne durumdaymış. Şimdi zihninden başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bakalım zihni ne diyormuş. Zihninde kupa üçlüsü verdim. Bu kişiler size karşı gizli bir kıskançlık duyuyorlar. Söylemiyorlar ama. İçten içe size hayranlar. Zihninde belki sizin arkadaşlarınızla gayet mutlu, keyifli zamanlar geçirdiğinizi düşünüyor olabilir. Sizin bir eğlence ortamında olduğunuzu düşünebilir. Veya artık hayatta onu takmadığınızı, kendi eğlencenizin, kendi keyfinizin peşine düştüğünüzü düşünüyor olabilir. İçten içe size hayranlık ve gizli gizli kıskançlık duyduğu durumlar var. Zihnen zeka çalıştırıyor. Zekasını kullandığı bir süreçte. Kısır döngü demiş. Yine en başı her zaman hiç diyor. Ya kısır bir döngünün içine yine saplanıp kalmış aklınızdaki kişiler. Öfke duyuyorlar şu anda. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da bir kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Eğer tartıştıysanız aranızda sözlü bir kavga falan geçtiyse bu kişiler öfke duyuyorlar. Kızgınlık duydukları bir durum var.
O yüzden öfkeleri yüzünden, kızgınlıkları yüzünden sessizliği seçmişler. Şu anda duru görü diyor. Aklınızdaki kişiler neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorlar, görüyorlar. Kaderin ona ne anlatmak istediğini, onu hangi yola götürmek istediğini veya ileride az çok nelerin yaşanabileceğini tahmin ediyor aklınızdaki kişiler. Ağacın ruhu vermiş zihninde. Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, iş, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor. Zihnen köklenme verdi. Bu kişi yani her ne kadar sessiz de olsa, böyle bir kısır döngünün içinde de olsanız hiç merak etmeyin. Bu kişi zekasını kullanıyor. Size gizli gizli kıskançlık ve hayranlık duyduğu durumlar var. Sessiz bile olsa hiç takmayın. Bu onun yani bir maskesi gibi bir şey diyeyim size. Çünkü ağacın ruhu verdi. Bu kişi zihnen diyor ki kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, iş, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor. Yani aklınızdaki kişiler köklenmeye doğru yol alıyorlar. Haberiniz olsun. Köklü bir ilişki istiyorlar. Şu an sessizlerse yapılandırdıkları bir şeyler var. Yani her ne kadar kavga da etseniz, tartışma da yaşasanız, yani bu kişi diyor ki biz köklenmeliyiz. Bizim ilişkimiz sağlam bir temeli olan bir ilişki. İşte diyor ben de bu yüzden hayatımı, işimi bu ilişkiye uyumlamalıyım diyor yani. Engel olabilecek bütün durumları diyor ortadan kaldırmam icap ediyor diyor. Köklü bir şeyler planlıyor zihnen. Yapıyor da yani bunu. Kupa şövalyesi. Bu kişiler size gelecek. Zihnen de bu gelişin planlarını yapıyorlar. Demek orada zeka o yüzden de. Yani zekasını kullanıp ondan sonra size bir teklifle, güzel bir teklifle gelecekler. Haberiniz olsun Kupa Şövalyesi. Çünkü bu kişiler kendi kendilerini kabullenmişler. Ve de ilahi adalet olacak. Burada diyor ki beklendiğinde gelmedi, terazisi başka tarttı. Yani zamanında sizin yerine başkalarını tercih etmiş. Sizleri ertelemiş böyle. Burada diyor zaman kazanma, süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar. Bazen yerinde bir erteleme kararı, kaçırılan fırsatlar. Ama her ne olursa olsun yargı, enerji temizliği vermiş. Enerji temizliği yapılması lazım. Hem siz kendiniz için yapabilirsiniz hem de bu kişinin enerji temizliğine ihtiyacı var. Çünkü bu köklenmeyi istediği için, yani bu köklenmeyi isteyen bir insan tabii ki enerji temizliğiyle bence bana gelen hissiyat, kişinin kendine baktığımız için siz kendi enerjinizi temizleyebilirsiniz meditasyon yaparak, türlü türlü seanslar alarak, benim gibi tarot danışmanlarından danışmanlıklar alarak. Burada enerji temizliğinizi gayet güzel yapabilirsiniz. Bir de bu enerji temizliği yani çevrenizde sizi aşağı çeken, ilişkinize zarar veren olayları temizlemek de olabilir. Bu kişi şu anda çevresini temizliyor. Yani sizin ilişkinize zarar verebilecek, sizin bu ilişkinizi kötüye, dibe, alta çekebilecek durumların hepsini temizliyor şu anda. Bu enerji temizliği bana öyle geldi. Yani kendini kötü hissettiren, bu ilişkiyi ayıran kim varsa onları tek tek temizliyor bu kişi şu anda.
Yargı. Çünkü adalet, yani burada adalet, onun adalet terazisi zamanında başka tartmış olabilir ama ilahi adalet devrede, yani siz hiç canınızı sıkmayın. O istediği kadar sallasın, şaklabanlık yapsın, alavere dalavere çevirsin, hiç sorun değil. Yargı. İlahi adaletin terazisinden kaçamayacak bu kişiler. İlahi adalet sistem devrede yani. Zihnen burada diyor ki denge. Yani dengede kalıyor şu anda veya dengede kalmak istediği durumlar var. Belki o yüzden sessizliği seçmiş olabilir. Çünkü daha fazla tartışma, kavga istemiyor bu kişiler. Siz de istemiyorsunuz. Her iki taraf da şu anda dengede kalmak istiyor. Burada yine enerji vermiş. Yani içinizde bir enerji var. Hem sizin hem onun. Yani bu enerjiyi nereye kullanacağınız size bağlı. Yani sizin kendi içinizden gelen, sizin kendi artık bildiğiniz şeyler. Yani bu ilişki için güzel kullanmanız gereken bir enerji var. Ama ola ki her iki taraf da kendi bencilliğine çalıştırırsa bu enerjiyi, yani bu enerji kötüye kullanılır ve de can yakar. Yani bu denge bozulmaması için her iki taraf da enerjisini olumlu güzel şeylere yönlendirmesi lazım. Yosma vermiş, şalını arkaya attı. Şal ve güneş o kısacık anda raksa başladı. Suçu raksa meftunluk. Yani görüyorsunuz bu kişiler zihnen zaten sizden ayrı kalamaz, sizi arzuluyorlar. Çünkü sizin yıldız olduğunuza gayet de eminler. Yıldızlar demiş. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Güzel bir fırsat var orada. Yalan. Yani şu anda bu kişiler sorumluluktan kaçıyorlarsa size belli yalanlar söyledikleri için bir sürü yalan söylemiş olabilirler veya söyleyecek olabilirler. Ama bunların bu söyledikleri yalanların hepsi sorumluluktan kaçma aslında. Burada da diyor ki doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum. Ha, zihninde onu düşünüyormuş. Siz doğru insan mısınız değil misiniz? O yüzden bu kadar belki ikilem yaşıyor. Yani olabilir kişi kendi açısından hani ilerisini düşününce sizin doğru insan olup olmadığınızı düşünebilirsiniz. Keza siz de düşünebilirsiniz bunu. Yani siz de diyebilirsiniz bu kişi doğru kişi mi değil mi? Siz de düşünebilirsiniz. Ama zihnen doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum diyor. O veya siz. Her ikiniz de yapabilirsiniz bunu. Zihniniz böyle söylüyor. Dinarların süvarisini vermiş Rumi'de. Burada diyor ki ey kalbim senin için müjde var. Müjde yani. Bu kişi atına binmiş geliyor her ne olursa olsun. İstediğiniz kadar kavga tartışma yaşayın. Bu kişi yalan söylesin. İstediği kadar sorumluluktan kaçsın. İlahi adalet devrede. Bir yere kadar kaçar yani. Bir yerden sonra kaçacak bir yeri yok. Yani kaçabileceği bütün yollar da size çıkacak. Bakın görüyor musunuz? Ey kalbim diyor. Senin için müjde var. Müjdeniz de var. Haberiniz olsun.
Mevlana da diyor ki bu duruma: Ey gönül, kopan her ip istenirse bağlanır ama bağlanan yerde düğüm kalır. Doğru. Kopan her ip istenirse bağlanır ama bağlanan yerde de düğüm kalır. Çünkü yani ne kadar o kişi istedikleri kadar geçmişteki yalanlarını hani telafi de etmek isteseler sizin içinizde bir ukde kalacak. Yani onun söylediği yalanlar hep sizin aklınızın ucunda kalacak. Kalp kırıklıklarınız sürekli daima sizde olacak. Yani bunu değiştiremezsiniz. Yani siz veya o kişi, o kişinin de kalp kırıklıkları olabilir. O kişiler de sizler de yani sürekli içinizde hep bir bağlanmış bir ipin izi kalacak yani. Hani yara bile iyileşir ama izi kalır ya, o da öyle. Yani bakınca hatırlarsınız. Hani geçmişe dönünce aa burada canımı yakmıştı, aa burada bana yalan söylemişti. Onlar hep aklınıza gelecek. Ama her ne olursa olsun yani bu ipler kopsa da aranızdaki bağlanacak. Çünkü müjdenin üstüne geldi. Dedi ki ey kalbim, senin için müjde var. Yani bu artık kopan iplerin bağlanma zamanı. İz de kalsa, miz de kalsa, kader yazdıysa, gitmeniz gereken bir yol varsa gidersiniz yani. Bırakın izler de olduğu yerde kalsın. Olsun o kadar da, değil mi? Çünkü o izler ki bizi hani olgunlaştıran, ne yaşadığımızı bize unutturmayan, aslımızı unutturmayan şeyler. Güzel yani o yüzden. Kalbine bakalım. Kalben hala bir üç kağıt peşinde. Bir üç kağıt çevireyim de diyor hani bakayım neden bir üçkağıtçılık düşünüyormuş. Cennetin kapıları, yuva, aile, geçit, kıyaslama. Sonbaharın ruhu. Kalben üzgün bu kişiler. Diyor ki sonbaharın ruhu, hüzün sana eşlik ediyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak. Yani kalbi kan ağlıyor aslında. Kıyaslıyor kendini. Yani geçmesi gereken bir geçit var. Er ya da geç yani. Bu geçitten geçerse eğer bu kişiler zaten aile olacak. Yani bu geçidin ardında bir aile var. Aile kurulacak. Burada diyor ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Burada da zaten yuva verdi. Kalben bu kişiler zaten yuva kurmak istiyorlar. Yani bir yanları kan da ağlasa, bir yanda yaptıkları hileler, yani yalanlar da olsa, her ne pahasına olursa olsun bu kişilerin niyeti yuva kurmak. Kalben istiyorlar bir yuvamız olsun, yuva kuralım artık, bu ilişkinin bir adı olsun diye. Yuva demiş ki bir yer var, sadece hüzün gözyaşları dökülüyor. Belki de bu kişiler kalbinde sizi yuvası gibi görmüş olabilirler. Hani yuvası, ailesi gibi sizi görmüş olabilirler. Aranızda bir tartışma geçtiyse, hani bir araya yeniden ayrılık, bir soğukluk girdiyse bu kişiler hala özlem duyuyorlar. Diyor sen benim ailemdin, yuvamdın. Ya da bu yuvayı kurmak da istiyor olabilirler. Cennetin kapıları vermiş burada çünkü. Yani bir üçkağıtçılık çevirecekler ama bu aile olmak için. Hani size belki belli başlı pembe yalanlar söyleyebilirler. Ama bu da sizin bu yuvanızı, bu ailenizi yeniden kurtarabilmek için.
Yani bir yine hata yaptılarsa işte bir yalan söyleyecekler. Diyecekler ki aa, şu nedenden dolayı böyle oldu. İşte elimde olmayan şartlardan dolayı oldu. Hani bir üçkağıt çevirecekler ama bu üçkağıt öyle kötü bir üçkağıt değil yani. Yuva kurmak için, yani sizi tekrardan kandırabilmek için, sizin kalbinizi çalabilmek için yeniden belki bu üçkağıdı çevirebilirler. Türlü türlü bahaneler, yalanlar gene sıralayabilirler. Sizi kendilerine inandırabilirler. Yani bunu da yuva kurmak için yapıyorlar. Kılıç onlusu kalben zaten bu kişi bütün kılıçları yemiş yani. Bu kişinin ayağa kalkacak mecali kalmamış. Kader de diyor ki bu kadar darbeyi yedim. Yani hala akıllanmadım diyor. Artık bir fincan çay koy da diyor kendi yoluna kendi hayatına bak. Yani nereye kadar böyle bu üç kağıt, böyle bu eziklik hali. Diyor çık buradan. Kartlar uyarı veriyor. Şefkat diyor. Kucağını aç ve bahar rüzgarlarıyla kucakla beni. Ferah et, tuttuğu nefesini bıraksın tüm tabiat. Oradasın diyor. Bu kişilerin sizin şefkatinize ihtiyacı var. Bu kişiler kalben yine köklenmek istiyorlar. Bakın ruhu istiyor sizinle köklenmeyi. Siz bırakın her ne kadar tartışsanız da sorunlar da olsa. Es geçin, hiç düşünmeyin. Olumluyu, dengede kalmayı düşünün siz. Çünkü burada diyor ki ruhsal denge bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak. En sonu yani bir dengeye gelinecek. Şu anda yaşadığınız tartışmalar bile belki sizin dengeye gelebilmeniz için, bu haksızlıkların ortadan kaldırılması için. Çünkü burada ne demişti? Yargı, ilahi adalet devrede. İlahi adaletin terazisi devrede. Burada bir felaket var. Burada da haberci rüyalar. Yani buradaki felaket zaten bu kişi alabileceği tüm darbeyi almış. Hala akıllanmadıysa bir felaket daha yaşayacak. Artık kendini kömecek yani. Ya mezara girecek. Hala akıllanmadıysa Allah korusun da yani yaşarken tabii bu mezara girme olayı. Hani bu kadar ölmüş bitmiş ya, bakın mezarda hemen yanı başında zaten felaket. Yani bu kişiler hala akıllanmadılarsa kader onları bir kere daha yere yatıracak. Bir kere daha böyle onlara sorun sıkıntı verecek. Yani onlar bakmayın size tartışıyor diyor ama ilahi adalet onu öyle bırakmayacak. Ben yaparım, ben bilirim. Hani egoya gidiyor ya orada. Egosunu parçalaması için yani gerekirse 10 tane daha kılıç saplanacak. Anlamadıkları her müddetçe yani bu kişilerin size şöyle söyleyeyim. Sizin değerinizi bilmedikleri her zaman bir 10 kılıç daha yemeye mahkumlar. Sonsuza dek. Yani bu mezara girene kadar, bu felaket, hani kendi felaketlerini kendi yaratıp da bu mezara girene kadar, bakın burada bir mezar var. Yani habire kılıç yemeye devam edecekler. Ölene kadar bunların sıkıntısı, derdi, tasası bitmeyecek. Niye? Çünkü yanlış yapmışlar. Çünkü ilahi adalet terazi yargının altına verdi yani bu olayları da.
Ay diyor, yani bu kişiler kalben korktukları bir şey var. Kılıçların yedilisi vermiş burada da yine. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Yani hala size hile peşindeler. Üçkağıt peşindeler. Burada da diyor ki her adımda bir tuzak var. Fazla cesurca ilerleme. Ben bilirim, ben yaparım, ben ne istersem olur deme diyor. Sen bunu dersen biz sana bu korku üstüne korkuyu veririz. Senin normalde gitmen gereken yol sevgi. Sen bu sevgi yolundan ayrıldığın her gün seni bir adım daha yaklaştırırız mezara diyorlar. İlahi adalet uyarı vermiş ona. Bak fırtına. Bu fırtına niye geliyor arkadaşlar? Tam da tahmin ettiğim gibi, yani bu kartı bekliyordum aslında. Niye? Çünkü ulaşılacak bir kıyı yok demiş. Yani eğer bu kişi hala size gelmemekte direnirse, hala size yanlış yapmaya, böyle hile, ihanet, yalan, dolan, alavere, dalavere çevirirse, fırtına yakındır. Bu fırtınada da, yani bu suyun içine de Allah diyor ki ben seni boğarım kulum. Ben seni bu suyun içine yatırır boğarım diyor. Akıllanana kadar da nefes aldırmam. Yani mecazen söylüyorum. Diyor ki başına türlü türlü olaylar veririm. Sen bu eğer sevgi yolunu seçmezsen, hala bencillik çalıştırırsan ben sana yapacağı biliyorum diyor. Sana bir fırtına daha veririm, al aşağı olursun diyor. Yani siz zannetmeyin bu kişiler size bu kadar hile ihanet yaptı, canınız yandı. Yani siz zaten eğer vicdanen rahatsanız, yani yalan yanlış bir şey yapmadıysanız içiniz rahat olsun. Bu kişinin yani bu fırtınaya kapılması yakındır. Kalben de bunu hissediyor. Diyor ki bir fırtına kopacak, ben bir şekilde yine bir cezalandırılacağım diyor. Bunu kalbinde de hissediyor. Çünkü niye? Sevgiden uzaklaşmış. Yine ihanet dalavere alavere peşinde, bir ihanet peşinde. Kalben biliyor uyumlanması lazım, ahenk içinde olması lazım sizle. Diyor ki akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Yani kalp diyor sen ahenk içinde olmalısın. Ben bilirim, ben yaparım, egona yenilmemelisin diyor. Bu ilişki senin ben yaparımlarınla yürütülmez diyor. O yola öyle yürünmez diyor. Burada adam vermiş. Buradaki adam, yani demek ki aklınızdaki kişiler, beni dinleyen kadınsa çoğunluğu, olgunlaşıyorlar. Olgunlaşma evresindeler. Onlar olgunlaşmayı zaten seçmezlerse, onlar olgunlaşmazsa kader onları olgunlaştıracak, fırtınalar verecek. Daha da dibe çökertecek maddi manevi, elindekinin belki her şeyini kaybedecek bu kişiler. Ondan sonra sizin değerinizi anlayacaklar. Bu olgunlaşmayı kader onlara yaşatana kadar durmayacak. Durmayacak, habire fırtına gönderecek onlara. Kalp diyor ki aramıza duvar örsen bile senin sevdiğin renge boyarım. Görüyor musun? Hah, işte yola gel böyle. Kalben diyor bak, aramıza duvar örsen bile senin sevdiğin renge boyarım. Gördünüz mü size ne söyledi? Burada da diyor ki dertsiz dua soğuktur, dertliyken yapılan dua gönülden kopar. Bakın görüyor musunuz kartı?
Böyle yakınlaştırın, belki ekran resmi çekmek istersiniz. Burada diyor ki dertsiz dua soğuktur, dertliyken yapılan dua gönülden kopar. Mevlana söylemiş bunu. Doğru, dertsiz dua soğuktur. Derdin yokken sen dua etmeye kalkarsan o dertliyken yapılan dua kadar yani gönülden kopmayacak. Yani dertsiz dua soğuktur. Dertliyken bir dua yapacaksın ki o canı gönülden böyle hani yana yana yapacaksın ki o zaman neyin ne olduğunu anlayacaksın. Dua da hani kabul olursa bir anlamı değeri olsun diye. Ya Allah büyüktür arkadaşlar. Yani siz hiç canınızı sıkmayın. Her ne oluyorsa oluyor. Bırakın kadere. Yani kader buraya kadar eğer sizi getirdiyse bir şekilde de sizin yolunuzu açar. Allah büyüktür. İçiniz rahat olsun. Her ne yaşıyorsanız içiniz rahat olsun arkadaşlar. Gidense gitsin, kalansa kalsın. Bırakın ama kadere bırakın. Rabbim diyeyim, ben bu işin içinden çıkamadım. El açtım sana. Sen bana yardım et ya Rabbi deyin. Yani yalvarın, Allah'a yalvarın. Sizin de bu derdiniz var. Bu dert sizin de yani kalbinizi yakıyor. Allah'a sığının. Allah'a sığının ki o size doğru bir kapı açsın. Eylemine bakalım. Eylemde kılıç şövalyesi. Yani bu kişi geçmişine bayağı bir öfkeli. Şu anda bir tartışma, belki yakınlarıyla, en sevdikleriyle hatta bir tartışma durumu yaşaması an meselesi bu kişinin eyleminde. Bir öfke var. Yani bir kılıçlar çekilecek. Gücün kötüye kullanımı var. Gücünü kötüye kullanmış. Utanç duyacak. Kırmızı bir güneş doğdu. Koşmaya başladı atlar. Ha. Bu kişi hala yani geçmişe kızgınlık edip sizin yaşadığınız bir tartışma, bir sorun varsa hala böyle bu gücünü kötüye kullanırsa bırakın kullansın, yine utanç duyacak. Siz onu bekleyeceksiniz. Beklemek diyor. Olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. Burada da zaman vermiş, burada atalar vermiş, burada bataklığın ruhu vermiş. Diyor ki hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor. Bakın, bataklığın ruhu verdi. Bu eyleminde, kişinin eyleminde hani ne olacak derseniz, hatalardan ders almadığı müddetçe bu kişi daha da dibe çökecek. Siz değil, o kişi dibe çökecek. Bataklık onu daha da içine çekecek. Çünkü atalardan getirdiği sorunlar var. Yani akıllanmıyor bir türlü. Akıllanmak istemiyor. Kendini şifalandırmak istemiyor. Hala diyor ki eyleminde zaman. Size diyor ki bekle. Hala gücünü kötüye kullanıyor. Utanç içinde utanç yaşayacağı durumlar var. Hala da inatla böyle ben bilirim, ben yaparım. Geçmişe kızgınım, affedemiyorum falan filan diyor yani eyleminde. Burada da şeytan vermiş. Ha. Yani bu kişi eyleminde sizi hayal edecek. Böyle size tutkuları olacak. Hayalinde hep sizi düşünecek. Böyle cinsel içerikli size şehvetvari duyguları olacak yani. O yüzden de kaygılanacak. Diyor ki güneş ısıtmıyor, güneş bile ısıtmıyor, güneş bile ısıtmaz.
Bakın kaygı çalıştırıyor. Size tutkuları var. Sizi hayal ediyor. Yani bir yandan da kaygı çalıştırıyor. Bir yandan sizi severken, tutkularken, arzularken diğer yanında da kaygılar çalıştırıyor. Bağışlamak demiş. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek. Yani bu kişinin eylemi ne dersek ya biz bu kişileri bağışlayacağız, bu kişiler af dilemeye gelecekler. Ya da biz kendi kendimizi bağışlayacağız. Diyeceğiz ki Allah'ım sen büyüksün, yolumuza tek devam edeceğiz. Çünkü burada bilim, araştırıyoruz. Biz de bir şeyleri araştırıyoruz. Astronomiye belki ilgimiz var. Astrolojik olayları takip ediyoruz. Belki tarot dinliyoruz sürekli. Ama her ne yapıyorsak bu bize iyi geliyor. Öğreniyoruz bu süreçte. Burada da aile vermiş. Yani en sonu sizin yolunuz aileye çıkacak. Onun da sizin de bir aile kurulacak. Eyleminde parası var. Evet. Yani size elle tutulur somut bir teklifle gelecek bu. Ya ilahiden size bir yol açılacak, yeni bir insan hayatınıza girecek ya da bu kişilerden. Yani bu kişilerin eylemine verdiği için ya bu kişiler gelmese bile Allah sizin karşınıza bir başkasını çıkartacak, haberiniz olsun. Yani gelecek olan her neyse alın onu, kabul edin sevgiyle. Bu bir başkası olur veya aklınızdaki kişiler olur yani. Her ne olacaksa eğer, ama bu ilahiden olacak, kadersel. Bu kişinin eyleminde verdiği için yani bu kişilerse eğer güzel, elle tutulur, somut bir teklifle size gelecekler. Birlik arayışında olacaklar. Diyecekler birlik olalım. Hani dost kalalım, dostluğumuz bozulmasın. Diğerleri hep başka, biz hep başka. Biz hem dostluk içinde hem birlik içinde yaşayalım diyecek. Burada bir çaresizlik var. Umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamama. Yani bu kişiler çaresiz kalacağı durumlar olabilir. Çünkü sizin dostluğunuzdan, birliğinizden eğer sizden bir şey göremezlerse bir tepki, yani onlar size bir fırsat, bir teklife geldiklerinde eğer sizden bir karşılık, bir dostluk, bir birlik, bir güzel duygu göremezlerse çaresiz kalacaklar. Yani gerçek de o. Yani gerçek diyor ki reddetmek. Gerçek ve reddetmek karşını vermiş, kartını vermiş. Burada da diyor ki eyleminde aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum. Bakın aşık yani size. Diyor ki aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum diyor size. Rumi de diyor ki değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır. Yani siz her ne olursa olsun tekamülde kalmaya devam edin arkadaşlar. Yani kaderinize razı olun. Kader diyorsa ki bu insanla olacaksın, bu insanla olursunuz. Yok. Hani içiniz almıyorsa diyorsanız ben hazmedemiyorum, kabul edemiyorum. Yani istemiyorum diyorsanız gerçekten ama canı gönülden bu kişiler size iyi gelmiyorsa O zaman Allah sizin karşınıza başka bir fırsat çıkaracak. Söz, düğün, nişan sizi bekliyor. Siz sadece Allah'a güvenin. O size en doğru seçeneği yollayacak. Yani bu kişiler yanlışsa bile o kişileri düzeltip yeniden bir fırsat oluşturacaklar bu ilişkide. Onlar olmasa bile size yeni başka bir ilişki gözüküyor yani. Sizi bekleyen bir başka ilişki var. Haberiniz olsun. Her ne pahasına olursa olsun burada değneklerin dörtlüsü vermiş. Toprak güvenine sadıktır. Yani bir söz, düğün, nişan söz konusu burada. Başka bir insanla başka bir ciddi yolda gözüküyor yani. Ya bu kişiler ya da bir başkası. En sonu size bir birlik gözüküyor. Yani bir yuva, bir birlik, bir aile. Burada da diyor ki derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Yunus Emre söylemiş. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Haklı. Eğer yani bu kişilerin de zaten derdi dünyaysa, dünya malıysa dünya kadar derdi olur. O malı da yemeden hayatına son verir yani. Yapacak bir şey yok. Yani burada benim anladığım zaten son karttaki kartlar, sondaki kartların hepsi güzel bir cevap verdi aslında. Yani her ne pahasına olursa olsun bu kişinin eylemine baktık da yani eylemi var. Gelir mi derseniz gelecek ama bu eylemi de yani şu ana kadar yaptığı hiçbir eyleme benzemeyecek. Yani parasıyla verdi. Sizin istediğiniz elle tutulur, sizi gerçekten canı gönülden havalara uçuracak, sizi mutlu edecek bir teklifle gelecek. Tamamlanmak için gelecek zaten. Eğer bu kişi bile, Allah bu kişiyi bile sizin yolunuzdan çektiyse bir başkasını size gönderecek. Ama bilin ki o kişiler de sizin için doğru kişiler olacak. Yani hayırlı kişiler olacak. Kader göndermiş olacak onu size. Çünkü bu kişi eğer size gelmiyorsa kader size başkasıyla bir evlilik, söz, düğün, nişan olayı, ciddi bir olay ama böyle hani gelip geçici bir gecelik ilişki değil. Hani aklınızdaki kişi olmaz, bir başkasıyla tanışırsınız. Mesela o kişi de mesela hemen der ki size ya hadi bu ilişkinin adını koyalım. Sanki seni 40 yıldır tanıyor gibiyim. Seninle aramda bir uyum var, bir çekim var deyip hemen bir düğün, söz, nişan yapalım diyebilir. Yani derse eğer böyle ciddi bir adımla gelirse kabul edebilirsiniz. Çünkü bu kaderin size sunduğu güzel bir teklif. Yani bunu kadersel olarak alabilirsiniz. Kaderin gönderdiği size bir hediye olacak. Hani geçmişteki acılarınızın karşılığına, hani geçmişteki acılarınıza karşılık olarak yeni kişiler karşınıza çıkabilir. Veya eskiler geliyorsa akıllanmış bir şekilde ciddi bir teklifle gelecekler. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, sevgiyle aldım, kabul ettim sizin adınıza. İnşallah siz de sevgiyle alın, kabul edin. Umarım, dilerim ki her şey bütünün ve sizin hayrınıza olsun. Siz nasıl istiyorsanız Rabbim size gönlünüze göre gönlünüzdekini versin inşallah. Her şey sizin kolaylıkla avucunuza kondurulsun. Çok mutlu, huzurlu bir yaşamınız olsun. Kötü insanlar dilerim sizden uzak olsun. İyiler, bizim kıymetimizi bilecek insanlar inşallah bizim hayatımıza gelsin. Evet arkadaşlar, sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.